Herkese selamlar. Python eğitim setimizin yirmi ikinci dersiyle birlikteyiz. Bu derste yine sizlerle birlikte string metotlarına devam edeceğiz ve string metotlarından bugün count ile devam edelim. Şimdi count ne yapıyor? Bu aslında sizin için belirtilen stringde kaç kez o aranılan değerin var olduğunu gösterir. Count komutunun ne işe yaradığını görmek için ilk önce bir çalıştıralım. Onun üzerinden gidelim. Bana diyor ki world kelimesini arıyormuşsun. World kelimesi benim stringimde iki defa geçiyor. Gördüğünüz üzere iki yazısını yazmış bulundu. Peki bunun yerine Python yazsaydım ne olacaktı? Bir sonucunu dönmesini bekliyordum. Bir sonucunu başarılı bir şekilde verdi. Peki bunun dışında bir şey arasaydım. Mesela Earth diyelim. Dünya anlamına gelen, fiziksel olarak küre anlamına gelen dünyayı bir arayalım. Bakın diyor ki böyle bir şeyden pek yok. Sıfır. Böyle bir şey bulamadım diyor. Şimdi count metodu üç adet parametre gider. Biri value, aranılan değer. Biri başlangıç, biri de bitiş değeri. Yani start ve end değerleri. Mesela on birden başla yirmi ikiye kadar ara. Neyi? World'ü ara diyelim. Hemen çalıştıralım. Bir değerini verdin. Niye iki değerini vermedi? World iki kez geçiyor. Bu şu demek dostlar. on birinci indeksten itibaren aramaya başla. Bakın sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Şuradan itibaren arayacak yirmi ikiye kadar. on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki. Yani şu world'e gelmedi. Ona gelmesi için yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz yapmamız gerekirdi. Hemen bir deneyelim. Şurayı yirmi dokuz diye değiştirirsek bu sefer iki olduğunu bulacağız. Evet, şurada iki değerim geldi. Şuraya bakın iki. Niye? on birinci indeksle yirmi dokuzuncu indeks arasındakine bak. World kaç kere geçiyor diye söyleyebilirim. Stringlerin sıfırıncı indeksten başladığına dikkat edin. Şurasını sıfır diye sayıyoruz. bir, iki diye gidiyor. Bu unutmamamız gereken bir bilgi. Peki hiçbir şey vermezsek değer olarak ne alıyor? Aslında değer olarak sıfırdan başlıyor. Yani şuradaki değerden itibaren başlayarak bu world'ü arıyor. Bu da önemli bir bilgi. Şimdi endswith, startswith var. Hemen şöyle görüyorsunuz. Bunlar ne yapıyor? Bu iki komutu da görelim. Startswith string'i belirtilen değerle başlıyorsa true değerini döndürür. Endswith ise string belirtilen değerle bitiyorsa true değerini döndürür. Mesela ben buraya startswith diyeceğim. Başlıyor mu? World ile başlıyor mu? Başlıyorsa bana o başlayan değerle ilgili true döndürecek. False dedi bakın. Dedi ki kardeşim böyle bir değerle başlamıyor. Neyle başlıyor? Büyük W ile başlıyor. Hemen bakın true değerini döndü. Şöyle diyemez miydim? Evet. Well ile başlıyor mu? Evet. Onunla başlıyor. Welcome ile başlıyor mu? Evet. Welcome ile başlıyor. Bakın true değerlerini ard arda bize verdi. Yine üç parametre aldığını söyledik. Mesela T harfiyle başladığını söyleyeyim. Bu doğru değil, değil mi? T harfiyle başlamıyor. False. Güzel. Ancak ben şunu söyleyebilirim. Bakın.
sekizinci indeksten başla on beşe kadar tara. Bu sekizinci indeksten başladığı için oradaki ifade T ile başlıyorsa o zaman true dönecek. Bakın true döndü. Niye true döndü? Bakın sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bakın sekiz T. sekiz şurası. sekizinciden itibaren başla. Tamam, sekizden itibaren başlıyor. on beşe kadar gidecek. Ve sekiz ile başladığı için artık başlangıç değeri şurası. Bu yüzden T dediğim için kabul etti. True değerine döndü. Hatta şuraya two da diyebilirdim. Yine true değerine döndürdü. Çünkü sekizden itibaren, yani şuradan itibaren başladığım için ben başlangıç değerim bununla başlıyor dediğim anda başlangıcı sekize sabitlediğim için artık to ile mi başlıyor? Evet, to ile başlıyor. Çünkü şurasını kesip atmış gibi düşünüyor. Bu da sizin için önemli bir detay olacak. Yani bu da üç parametre alıyor diyebiliriz. Peki endswith, hemen onu görelim. End zaten son demek İngilizce'de. Start başlamak demek. Şimdi endswith demek ki sonunda bir neyi arayacağız? Mesela Python. Python'la bitiyor mu onu arayacağız. Eğer Python'la bitiyorsa true değerini döndürecek. Yani doğru diyecek. Eğer dönmüyorsa false diyecek. Peki bunları ne zaman kullanacağız? Bunları da yine döngülerle kullanacağız dostlar. Önümüzdeki derslerde döngülere geçeceğim. Bence döngüleri anlatmanın vakti geldi. Bu stringleri bitirdikten sonra bir döngülere el atmak gerekiyor. Şimdi aziz dostlar, hon'la mı bitiyor? Evet, yine true dönecek. Yine true döndü. Peki O N ile mi bitiyor? Evet, yine true dönecek. Peki N ile mi bitiyor? Evet. Bakın true döndü. Burada bir nokta olsaydı gelip buraya noktayı da bırakabilirdiniz. Noktayla mı bitiyor? Evet. Peki D ile mi bitiyor? Hayır. Bakın false. My yazıyorum. beşten başla on üçüncü indekse kadar. Şimdi dikkat. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş. Şuradan itibaren başlıyorum. Diyorum ki on üçe kadar devam et. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Şimdi my'la mı bitiyor? Evet, çünkü on üçe kadar sonlandırdım. Artık şuraya kadar gitmiyor. Çünkü ben burada bir başlangıç ve bitiş değeri verdim. O halde bana true değerini döndürmesini beklerim. Gördüğünüz üzere true değerini bana verdi. Çünkü ben dedim ki burası on üç, on üçten sonra kes. Şuradan kesildiği için my artık son değer olarak elimizde kaldı. Bakalım expandtabs. Nedir bu expandtabs? Aslında string'in sekme boşluğunu ayarlamak için kullanıyoruz. Mesela şurada text iki diyeyim. Şimdi biz tab boşluklarını ayarlayabiliyor muyuz? Zaten bu ne demek? Genişletilebilir sekmeler demek İngilizce'de expandtabs. Bu bir komut. Şimdi bu komutun ne işe yaradığına bakalım. Bu komutta olan şu. İsterseniz şöyle ilk önce result'ı yazdıralım. Sonra expands'in ayarlarını orada yaparız. Şimdi hiçbir şey yazmazsam default olarak sekiz değerini alacak. Şurası hiçbir şey yazmazsam sekiz değerini alacak. Ama ben birazdan bunları da değiştireceğim. Şimdilik hiçbir şey, hiçbir değer almasını istemiyorum. Şimdi backslash t'ler bir tab boşluk bırakıyordu. Doğru mu? Hızlıca bir bakalım. Evet, doğru, bakın. Şu şekilde. Peki hemen her birine şu şekilde ayıralım.
Gördüğünüz gibi Python'ın arasındaki şu sekmeler benim şuraya yazmadığım ama default olarak, yani varsayılan olarak, bakın kontrol edin. Sports index sekiz yazıyor. Yani default olarak şuraya hiçbir şey yazmasanız bile sekiz kabul edecek. Şimdi burayı sekiz kabul ediyor da ben hemen şunu bir arttırayım. sekiz olmayanını da bir görün istiyorum. iki yapalım. dört yapalım. altı yapalım. onu da yapayım ki iyice bir görün. Şurayı da aslında genişletmeyeyim. Şurayı bir kapatalım. Yoruma aldım ve şuraya sadece text iki dedim. Hiçbir şekilde genişletilmiş sekmeleri kullanmasam nasıl görünecek onu merak ediyorum. Kontrol edin. Bakın yukarıda Python'ı bu şekilde yazdı. Geldik. Daha sonra iki birim. Bakın iki birim olunca şu şekilde yan yana yazdı. dört olunca biraz daha aralarını açtı. altı olunca biraz daha açtı. on olunca bayağı açtı. Bakın sekizden daha fazla açmış oldu. Yani default olan, şöyle göstereyim size. Görmenizi istiyorum. Default olan sekizdir. Bakın şu ondan sonra, bakın buraya on değerini vermiştim. Ondan sonra en birbirinden uzak olan sekiz ile şu. Bu da bizim için önemli bir detay içeren string metodu. Bunun dışında ne görebiliriz? Hemen bakın find var. Demek ki bir arama işlemi yapacağız. Find bulmak demek İngilizce'de. Değiştireyim. Şurayı result yapayım tekrardan. Şuradaki result'ı açıyorum ve şurada find'ı yapıştırıyorum. Şimdi find metodu var. Hemen şöyle sileyim şurayı. Text variable'da find, bul. Neyi bul? String'de belirtilen değere göre arama yapar. Bakın burada bir değer arıyorum. Mesela Python değerini arayacağım. Python değerini aradığım zaman bulunduğu konumu döndürecek. İndeks numarasını döndürecek. Eğer aranılan değer bulunmazsa bana eksi bir değerini döndürecek. Bu da benim için önemli bir ipucu olacak. otuz üç değerini döndü. Neden otuz üç değerini döndü? Şunun için şurası sıfır, şurası bir, bla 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 gitti. Şuradaki P harfi otuz üçüncü indeks. Bana bu Python'ı ilk bulduğu andaki indeks numarasını getiriyor. Sıfırdan başlıyor ya. Bizim buradaki stringlerimizi aslında biz sıfırıncı indeksten başlıyor şeklinde ayarlıyordu Python bana. Sıfırıncı indeksten otuzuncu. Demek ki otuzuncu indeks Python'mış. Ha şimdi burada gerçekten uydurmuş olabiliriz ama siz ekranı durdurup sayabilirsiniz. Sıfırdan itibaren sayarsanız şuranın otuz üçüncü değer olduğunu anlayacaksınız. İsterseniz buna gerek bırakmayayım ben size. E harfini diyeceğim. İlk E harfini bulduğu anda duracak. Bana onun indeksini bulacak. Şimdi ilk E harfinin indeksi ne? bir. Çünkü burası sıfırdı. Bakın W sıfır, E bir. O halde bana bir değerini döndürmesi gerek. Bakın bir değerini döndürdü. Fakat elbette ki uydurmuş olabiliriz. O halde şöyle yapayım bakın. sıfır, bir, iki, üç, dört. Bakın O harfini yazarsam dört döndürmesini bekliyorum. O zaman emin olalım.
Bakın O'nun başlangıç yeri ilk olarak dördüncü indekstenmiş. İlla ki tek harf yazmak zorunda değilsin. Az önce gösterdim size. Python'da yazabilirdiniz. Word'de yazabilirdiniz. My, yani kelimenin bizatihi kendisine de yazabilirdiniz. Bununla ilgili herhangi bir sorun yok. Yine bu da üç parametre alır. Siz nereden nereye arama yapmak istediğinizi de belirtebilirsiniz. Örneğin yediden yedi numaralı indeksten başla yirmiye kadar. O zaman O'yu bul diyebilirdim. Bakın dokuzu verdi. Hemen sayalım. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Gerçekten dokuz. Niye dokuz? Çünkü yediden başlatmıştım. yediden itibaren ara demiştim. yirmiye kadar ara demiştim. Artık yirmi neredeyse. Böylelikle dokuz değerini bulacak. Şimdi peki burada olmayan bir şey aratalım. Şuraya dikkat ederseniz eksi bir sonucunu bana geri döndü. Diyecek ki böyle bir şey yok. Hatta şuradaki parametreyi de sileyim. Gerçekten tekrardan bir arama yapsın. Eksi bir verecek mi? Eksi bir verecek. Ne demiştim? Eğer aranılan değer bulunamazsa eksi bir dönecek. Aranılan değer bulunursa alan, aranılan değerin bana pozisyonunu verecek. İndeks numarasını verecek. Find metodunun kullanımıydı. Peki index diyoruz. O halde index metodunu da burada aradan çıkaralım. Buradaki find ile yine aynı görevi yapıyor. Bakın index dedim. Yine arama işlemini yapacak. Mesela Python diyeceğim. Ve yine aradığı string'deki değerdeki index numarasını bana döndürecek. Kaç numaraysa. Bakın şurası otuz üç. Bana otuz üç değerini döndürmesini bekliyorum. Bakın yine otuz üç değerini buluyor. E diyeceksiniz ki ya kardeşim, madem find var, neden index diye bir metod oluşturdun? Ne alaka diyebilirsiniz. E, haklısınız. Buradaki bir fark var elbette ki. Bu fark nedir? Mesela bulamazsa ne olur? Bulamazsa o zaman find'daki gibi eksi bir vermez. Direkt bana şurada hatayı verir. Bakın substring not found. Böyle bir string, substring bulunamadı diyor. Yani bu string'in içerisindeki alt bu arama stringini bulamadığı için bana hata mesajını veriyor. Yani index'in index de string'i belirtilen değere göre arar ve bulduğu konumu döndürür. Ancak bulamazsa, aradığı değeri bulamadığında hata mesajı verir. Find'dan farkı budur bakın. Aynı görevi görür ama find'dan farkı nedir? Bulamadığındaki verdiği tepkisidir. Burada hata mesajı verir, diğerinde eksi bir döndürür. Bu yüzden ben find'ı kullanmayı daha mantıklı bulurum. Çünkü orada bir koşul yazdığım zaman if else'ler ile mesela şöyle bir koşul yazıyorum. Ya kardeşim, eğer result eksi bire eşitse şunu yap diyebilirim gibi. Bu şekilde bir program yazabilirim. Eksi bire eşit olduğunda aranılan kelime bulunamadı veya aranılan değer bulunamadı mesajı verebilirim. Şimdi hızlıca ilerleyelim. Isalnum'a geçelim. Diğerinin formatı zaten geçen derslerde göstermiştim ama önümüzdeki ders neyse bu kalsın önümüzdeki derste. Isalnum ne demek bu? Aslında alfa nümerik. Onun kısaltmasını yazmışlar. String'deki tüm karakterler alfa nümerik ise true değerini döndürür. Burada aradığım şey ne? Alfa nümerik oluşuyor.
Yani ne demek alfanümerik? Ya harflerden oluşacak, ya sayılardan oluşacak, ya harf ve sayı içerecek. Başka bir şey içeremez. Şimdi bunun için şöyle text iki adında örnek versem çok daha mantıklı olacak diye düşünüyorum. Şimdi text ikiye geliyorum ve isalphanumeric adlı metodu getiriyorum. Burada hemen şöyle bir boşluk bırakayım. Bana text ikiyi arayacak. Hemen bir bakalım. True değerini döndürdü. Evet dedi. Bu harflerden oluşuyor. Peki harfler dışında ben şu şekilde sayı ve rakam girebilir miyim? Evet, yine girebilirim. Bana diyor ki kardeşim, sen A'dan Z'ye harf, sıfırdan dokuza istediğin kadar rakam girebilirsin. Ancak sen boşluk karakteri giremezsin. Bakın, boşluk karakteri girerseniz false verir. Bakın, false. Boşluk karakteri dışında özel şu şekilde mesela underscore girelim. Bakın, false. Underscore değil de hyphen girdim, yine false. Boşluk girersem yine false. Gördüğünüz üzere her türlü false. Veya burada mesela exclamation mark gireyim. Ünlem işaretini gireyim. Yine false. Çünkü bana diyor ki ya kardeşim, boşluk dahil hiçbir şey yapamazsın. Sadece ve sadece harf ve rakam girebilirsin. Ben buna izin veririm. Eğer bu olursa isalnum true değerini bana döndürecek diyor. Az önce gösterdiğim size isalpha var. Hemen o da o da is alphabet'ten gelir. Yani bu sefer ben ne istiyorum? Sadece ve sadece A'dan Z'ye girebilirim. Artık ben rakam giremem, boşluk giremem, herhangi bir noktalama işareti giremem veya herhangi bir özel karakter giremem. String'deki tüm karakterler alfabetik ise true değerini döndürür. Şimdi bakın, tümü alfabetik mi? Hayır. False dönecek. False döndü. Peki Python üçü sildim. Mesela V diyeyim. Bakın, boşluk karakteri var. Boşluk karakterini kabul edecek mi? Hayır. False verdi. Dedi ki boşluk karakteri olmaz diyor. Herhangi bir sayıya yine geçit yok benden diyor. İsterseniz birleştirelim, bir görün. Veya burada herhangi bir işarete de izin vermem diyor. Hemen question mark gireyim. Bir temizleyeyim. Bakın, false verdi. Dedi ki sen question mark da giremezsin. Ondalıklı sayı da giremezsin. Sadece ve sadece A'dan Z'ye harfler olursa ben true döndürürüm. Aksi halde false döndürürüm. Diğer bir komuta bakalım. Is ASCII. Şimdi bunu da zaten artık geçen derslerden öğrendiniz. Bu bir ASCII karakter kodu içeriyor mu bu string, içermiyor mu? Onu kontrol edeceğimiz kısım. Şimdi Python'da ASCII karakter kodu içermeyen hiçbir şey yok. O halde bana true dönecek. Herhangi bir sıkıntı yok. Veya sayı gireyim veya ünlem gireyim veya hyphen gireyim. Benim için herhangi bir sorun var mı? Hayır. True dedi. Neden true dedi? Çünkü ASCII karakter kodunda bunlar hepsi tanımlı. Dikkat edin. Bakın, exclamation mark var. Burada rakamlar var. Buradaki harfler var İngilizce. Ancak, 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 ancak. Ben buraya Büyük Ç harfini girdim. Sizce ne olacak? False olacak. Diyor ki buradaki Ç harfi, yani buradaki stringin içerisinde ASCII karakteri olmayan karakterler var. O yüzden ben false dönüyorum. Burada bir sıkıntı var. Burada sıkıntı olmaması için ASCII karakter kodlamasında hepsinin olması lazım. Oradaki karakterlerdense true dönecek. Bu da geçen derslerde işlediğimiz konunun devamı olsun. Başka ne var? Hemen bir görelim. Isdecimal var. Decimal biliyorsunuz sayısal. Hemen bakalım. Isdecimal. Bu da ben sadece rakama izin veririm diyor. Mesela şöyle yapayım. Kontrol edin. False dedi. Peki Python'ı sildim. True dedi. bir, iki, üç, dörtte true dedi. Hemen şunların arasına bir boşluk bıraktım. Bakın false dedi. Demek ki boşluk karakterine izni yok. Peki noktaya izin veriyor mu? False. İzin vermiyor. Peki hyphen'a izin veriyor mu? Yine vermiyor. False. Demek ki sadece ve sadece rakamlardan oluşuyorsa isdecimal true döndürür. Aksi halde false döndürecektir. Yani sadece rakamı kabul ediyor. Peki Unicode'daki karakterlerin sayı olup olmadığını kontrol edelim. Bakalım öyle işe yarıyor mu? Bakın text iki, text üç diyelim. Ve burada Unicode sistemden bir şeyler bırakalım. Bakın Unicode'da mesela iki sayısını ekleyeyim. Şuraya geleyim. Mesela Unicode'da bir harf ekleyeyim. Böylelikle doğru olup olmadığını bulacak. on altılık sayı sisteminde aslında neye denk geliyor? iki sayısına denk geliyor. Bu ise H, büyük H harfine denk geliyor. E birazdan bakacağız. Gerçekten öyle mi? Değil mi? Şuraya kopyalıyorum. Text üç diyorum. Decimal olup olmadığını bulalım. Şurayı kapatıyorum. Yorumu aldım. Şimdi dikkatle izleyiniz. Bakın buradakinin decimal olduğunu söyledi. Gerçekten öyle, iki. Şuranın ise decimal olmadığını söyledi. False. Şimdi bunu kontrol edelim. Gerçekten öyle mi? ASCII karakter tablomu hemen açıyorum. otuz iki eklemiştim hexadesimal olarak. Bakın otuz iki, otuz iki hexadesimal olarak şurası hexadesimal kısım. Bakın şöyle. Burası iki değerine eşit. Yani gerçekten decimal bir değer. Bir de ne verdim ben? kırk sekiz değerini verdim. Bakın kırk sekiz değeri şurada. Hexadesimal olarak yine o da büyük H harfine denk geliyor. Bu da nedir? Decimal midir? Hayır. O yüzden ilkine decimal olduğuna dair true verirken diğerine false verdi. Bu şekilde Unicode'daki karakterlerin de sayı olup olmadığını bu şekilde kontrol edebilirsiniz. Bu derslik bu kadar yeter. Önümüzdeki ders görüşmek üzere.